Arkadaşlar bugün yok olmak üzere olan iki deniz arası rotanın üçüncü günündeyim. Kaldığım yerden Sazlıbosna'dan devam ediyorum. Evet, burada rotaya ait bir işaret var. Burası leyleklerin uğrak mekanı. Ama eğer Kanal İstanbul projesi hayata girerse artık bu leyleklerin göç olma yolu yok olacak. Ve o gördüğümüz Sazlıdere, Sazlıdere Gölü'ndeki de orada birçok şey var. Leylek, pelikan falan var. Tabii onlar da yok olmayla karşı karşıya. Buradan devam ediyoruz. Viyana İstanbul Trekking yürüyüş ve bisiklet rotası. Bu Kanal İstanbul projesi bu Sazlıdere Sazlıdere Gölü ile Küçükçekmece Gölü arasında geçiyor. Küçükçekmece Gölü'nü de göreceğiz. Bu rota oradan da geçiyor. Tabii oradaki hayata girerse oradaki güzellikler, tarihi yerleri de göreceğiz gideceğimiz yerlerde. Bu proje hayata girerse tabii bunlar yok olmayla karşı karşıya. Ama tabii bura halk bu projeye karşı. Bugün Yarımburgaz Kadar Sazlıbosna'dan Yarımburgaz'a kadar toplamda on yedi on sekiz kilometre falan yürüyeceğim. Şimdi Çamlar Köyü'ne doğru gidiyoruz. Orada göreceğimiz birkaç güzel noktalar var. Oradan da Yarımburgaz'a gideceğiz. Ve yürüyüşümüzü Yarımburgaz'da noktalayacağız. Üçüncü gün böyle geçecek. Tabii yine rotada neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Bu arada Sazlıdere Gölü. Haritadan baktığımda normalde küçük gibi gözüküyor ama tabii yanına varınca boydan boya gidiyor. Daha hala ucağı gözükmüyor. Gölün kenarında kamp yapanlar falan var. Yapanlar. Bayağı çok güzel yerler ya. Bugünlerde hava biraz esiyor. Birkaç gündür rüzgar var. İkinci bir işareti daha gördüm. Rota kıvrılarak gidiyor buradan diyor.
Arkadaşlar şu an rotanın bir buçuk kilometresi dışına çıktım. Çünkü bu tarihi yeri görmek, burayı kaçırmamak için buraya geldim. Burası bin sekiz yüz dört yılında yapılmış. dört kilometre ileride Azatlı Baruthanesi diye bir yer var. Orayı sulamak için burayı yaptırıyorlar. Gerçekten muhteşem ya. Burası Şamlar Bendi diye geçiyor. Buranın adı Şamlar Bendi diye geçiyor. Ve o baruthaneyi suyla beslemek için bin sekiz yüz dört yılında burayı yaptırıyor adam. Buradan bir su kanalı oluşturarak orayı suyla besliyor. Birazdan yürüyüşümüzde de orayı göreceğiz inşallah.
Burada gerçekten çok güzel ya. Burada saatlerce geçirebilirsiniz burada. Saatlerce burada oturup zaman geçirebilirsiniz yani. Doğa gerçekten o kadar güzel. Ve yapı mükemmel bir yapı. Gerçekten buram buram tarih kokuyor. Şu tarihin güzelliğine bak ya. Ve burada yürüyoruz yani. Şimdi tekrar buradan bir buçuk kilometre tekrar geri döneceğiz. Toplamda üç kilometre fazladan yürümüş olacağız yani. Yarımburgaz'a kadar toplamda bugünkü yürüyüşümüz toplam yirmi kilometreyi falan bulur. Aa, şuranın güzelliğine bak ama yine gerçekten her yer çöp yani. Her yer çöp. Evet. Arkadaşlar şimdi bir dayıyla konuştum. Bu Kanal İstanbul projesi hakkında. Buraya sadece normal bir baraj, normal bir baraj yapılacakmış. Kanal İstanbul projesi de bu Sazlıbosna'daki gölde yer alıyor. Sakin olun bakalım ya. Oğlum sakin ol.
Buraya sadece normal bir baraj yapılacakmış. Ama o tarihi yerler, o gördüğümüz ben kesinlikle onlara dokunulmayacakmış. Ama işte o Sazlıbosna'daki göl tabi orası artık yok olabilir. Burası sadece baraj olacak. O bahsettiğim Kanal İstanbul ofisi de normal emlak, adı öyleymiş. Tabi ileride ne olur ne biter bilemeyiz. Arkadaşlar yine asfalt yoldan yürüyorum. Normalde şu karşıdan yürümem gerekiyordu ama burada hiçbir şekilde bir geçiş yok. Şu an hep ayçiçek tarlaları var. Yapacak bir şey yok yani artık. Buradan yürümeye devam edeceğiz. Yine yine sıkıntı yani. Her yer kap-, yani kapalı. Bir, bir yanda iyi giden rota çıkmaza giriyorsun bir sonra da.
Arkadaşlar Yarımburgaz mağarasına geldik. Burada birçok tarihi tarihi kazılar yapmışlar yani. Kaçak kazılar daha doğrusu. İçkicilerin uğrak mekanı da olunca belediye burayı böyle demir parmaklarla kapatmış. Tabi burada birçok Yeşilçam filmliğine ev sahipliği de yaptı. Mesela Ali Baba ve Kırk Haramiler filmindeki mağara. Meşhur mağara burası. Ve bu mağarada tam otobanın üzerinden geçiyor yani. Bir ana yolun üzerinden geçiyor. Kırk Haramiler buradan geliyor. Mağaraya giriyor tabi. Rotamı bugün sonlandırıyorum. Yarın yine buradan başlayacağım. Buradan devam edeceğim. Küçükçekmece Çekmece tarafına, Küçükçekmece tarafına. Mağara gerçekten içler acısı. Tarih yani yok olmuş.